Seni yıkacak darbenin nereden geldiğini bile anlamayacaksın babaanne. Ne oldu Mahfuz?
Sultan Hanım geldi, seni bekliyor.
Tamam, geliyorum birazdan.
Ben hallederim. Sen anneni bekletme. Doktora danışmadan bırakılmamalıdır.
Ablam nasıl?
Oğlum, ya soracağına gitsek, konuşsak daha doğru değil mi? Ya bu inadının nedeni ne ben anlamıyorum.
Anne.
Miran'ı vurmuş. Başka bir delilik yapmasından çok korkuyor. Allah aşkına gidelim, her şeyi anlatalım. Alalım ablanı da çekip gidelim burada.
Haklısın anne. Gideceğiz. Burada kalmak için zorlamanın da bir anlamı yok zaten.
Sahiden mi?
Mahfuz, toparlan. Yarın buradan gidiyoruz.
Peki babaannen? Ondan alacağın intikam, zarar verdiği insanlar, her şeyi öylece bırakıp gidecek misin? Daha Miran bir Şadoğlu olduğunu öğrenmedi bile.
Herkesin mutlu olması için bütün tedbirleri alacağım. Sen şimdi annemi eve götür, o da hazırlansın.
O zaman ben de gideyim. Gönül'e her şeyi anlatayım. Çok üzülmüştü o, çok mutlu olur.
Anlatacağız anne. Anlatacağız. Ama yarın, tamam mı? Bana güven.
Tamam. Güveniyorum oğlum. Çok şükür.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.